Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Instagram'dan takipçi nasıl arttırılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar video geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu video 100 like gelirse ikinci serisini çekeceğim videonun. Arkadaşlar hemen Google'a gelip sıcak takipçi yazıyoruz ve en üstteki çıkan sonuca tıklıyoruz. Arkadaşlar ben belki bunun linkini açıklamada veririm. Belki vermem. Instagram'a giriş yap diyoruz arkadaşlar. Ve buraya kullanıcı adınızı ve şifrenizi giriyorsunuz ama fake bir hesapla girin arkadaşlar. Yani yeni bir hesap açın. Bir de profil fotoğrafı koyun arkadaşlar. Ben hemen giriyorum. Arkadaşlar kullanıcı adım ve şifremi yazdım. Giriş yap diyorum. Arkadaşlar önünüze böyle bir sayfa çıkıyor. Buradan görüntülenme, kaydetme, story görüntülenme, beğenme. Biz şimdilik takipçi göndere basıyoruz ve Instagram adresimi yazıyorum. XX kullanıcıyı buluyorum. Ve buraya mesela 75 tane krediniz var. Her saat başı yenileniyor. Mesela ben saat 8, saat 9'da 75 tane gene gelecek ve 75 tane gene atabileceksiniz arkadaşlar. Şimdilik 5 tane gönderelim. Kaç tane takipçim vardı benim? 651. 5 tane gönderdim arkadaşlar. Burada başarılı dedi. Ve bakıyorum Instagram'a. 156 oldu arkadaşlar. 100 takipçiler geldi gördüğünüz gibi 5 tane. Siz her saat başı yaparsanız bayağı bir takipçiye sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar yapamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtin. Yani anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtin. Yardımcı olurum size. Görüşmek üzere.